Evet gençler, sarmal testimizi çözmeye başlıyoruz. Hemen şöyle ilk sorumuz yine coğrafi konumla ilgili arkadaşlar. Yani sarmal testimiz gerçekten de önceki konuları hatırlamamız açısından oldukça önemli ve güzel de bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığının bir göstergesidir? Ben bir seçenekleri okuyayım, siz bu arada cevabı bulun. İstanbul'da kıyı set göllerinin yaygın olması, Kapadokya'da peri bacalarının yaygın olması, Ankara'da konveksiyonel yağışların fazla olması, Hatay'dan geçen paralelin Sinop'tan geçen paralelden uzun olması, Türkiye'de cephesel yağışların görülmesi demiş. Şimdi görseller üzerinden bir bakalım arkadaşlar. Evet, kalemimizi de sabitleyelim. Şimdi İstanbul'da kıyı set göllerinin yaygın olması. Yani bunun ekvatorla, kutupla, enlemle, boylamla vesaire bir alakası var mı? Yok. Yani özel konuyla ilgili gitti. Kapadokya'da peri bacalarının yaygın olması volkanik arazi ile ilgili. Ekvator, kutup, enlem, boylam, başlangıç meridyeni bunlarla alakalı değil. Ki bizim aradığımız bakın matematik konumla ilgili. Tamam. Gitti. Ankara'da konveksiyonel yağışların fazla olması. Konveksiyonel yağış neydi? Isınan hava yükselecek ve yağış bırakacak. Bunun ekvatorla, kutupla, enlemle, boylamla, yarım küreyle vesaire alakası var mı? Yok. Hatay'dan geçen paralelin Sinop'tan geçen paralelden uzun olması. Sor, neden Hatay'dan geçen paralel Sinop'tan geçen paralelden daha uzundur? Cevap cümlemi kuruyorum şimdi. Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için kuzey yarımkürede olduğu için ekvatora kuzey yarımküreden ekvatora doğru gidildikçe paralel boyları uzar. Tamam mı? Bak, Türkiye kuzey yarımkürede olduğundan ekvatora doğru ilerledikçe kuzey yarımkürede paralel boyları uzar. E, dolayısıyla Hatay ekvatora daha yakın, Sinop ekvatora daha uzak. İşte Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunun göstergesi. E peki hocam, Türkiye'deki cephesel yağışlar matematik konum değil miydi? Matematik konum ama dikkat, orta kuşakta görülür o. Yani kuzey yarımkürenin de orta kuşağı var, güney yarımkürenin de orta kuşağı var. Yani cephesel yağışlar güney yarımkürede orta kuşakta da görülür. Demek ki cephesel yağışların görülmesi bizim orta kuşakta olmamızın sonucu, yoksa kuzey yarımkürede olmamızın sonucu değil. Tamam. Onun için cevabımız D seçeneği oldu. Türkiye'nin yer şekillerinin özelliklerinin genel Türkiye'nin yer şekillerinin genel özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bak, güzel bir soru. Çünkü bir yanlışı bulacaksın, dört doğruyu cebine koyup gideceksin. Yükseltisi fazla olduğu için buzullar görülür. Doğru değil mi? Yani bizde neden buzullar var? Çünkü yükseltisi fazla olan yerlerimiz var. Bu yer şekilleri ile ilgili.
Yer şekillerinin engebeli olması tarımsal çeşitliliği artırmıştır diyor. Şöyle, alçak yerlerde farklı tarım ürünleri, yüksek yerlerde farklı türünleri, tarım ürünleri olabilir. Peki, bitkilerin olgunlaşma süresi doğudan batıya doğru gidildikçe artar. Tam tersi olacak. Batıdan doğuya doğru artar olgunlaşma süresi. Doğru, yer şekilleri ilgili ama şu cümle, yani şu kelime yer değiştirecek. Tamam mı? Orada hata olmuş. Yani yine yer şekilleri ile ilgili. Doğusu yüksek, soğuk. Batısı alçak, sıcak. Dolayısıyla bitkiler batıda daha çabuk olgunlaşacak, doğuda daha geç olgunlaşacak. Yer şekillerinin sıcaklığa etkisi. Karacadağ volkan konisi yayvan şek biçiminde kalkan konilere en güzel örnektir. En güzel örnektir demiş. Olur. Neden? Çünkü yine yer şekilleriyle ilgili bir durum. Akdeniz'de yer alan Teke ve Taşeli platoları volkanik özelliktedir demiş. Halbuki Akdeniz'deki Teke ve Taşeli platoları volkanik değil, karstiktir. Unutma. Bak şu. Karstik. Volkanik değil. Güzel, bence zor bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum. Akdeniz ikliminin genel özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Yazlar sıcak ve kurak. Evet. En fazla yağış kış, en az yağış yaz. Tamam. Kış mevsiminin kış mevsimi ılık sıcaklıkta geçer ve bol yağış alır. Evet. Kışlar ılık ve yağışlıdır. Evet. Yağışları genelde konveksiyonel değil. Neydi arkadaşlar? Cephesel. Evet. Yani yanlış olanı sormuş, Edirne oldu. Cephesel yağışlar hakim. Unutma. O bütün sorular şey olmuş böyle, hani yanlıştırla olmuş aslında. Yani konuyu özetleyici olmuş, güzel olmuş. Türkiye nüfusunun genel özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğu Karadeniz kıyıları nüfus yoğunluğunun fazla olduğu alanlardandır. Ben bir okuyayım seçenekleri, sen cevabı bul, sonra harita üzerinden bakalım. Büyük şehirlerde nüfus artışı genellikle göçlerle olmuştur. Geçmişten günümüze nüfus artış hızı yükselmektedir. Nüfusun büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışmaktadır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay'ın anavatana katılması nüfusun artmasını sağlamıştır. Bakalım. Şimdi Doğu Karadeniz kıyı kıyıları nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerdir. Çünkü Doğu Karadeniz'de kıyı dışında yerleşilecek alan neredeyse yok. Onun için kırmızıydı hatırla haritada. Demek ki bu ifade doğru.
Geçmişte, pardon, büyük şehirlerde nüfus artış hızı daha çok göçlerle olur. Evet, çünkü doğum oranları Doğu Güneydoğu illerinde daha fazla biliyorsun. Geçmişten günümüze nüfus artış hızı yükselmektedir diyor. Nüfus artış hızı yükseliyor mu? Hayır, yanlış bu. Demek ki iki yanlış olacak. Nüfusun büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışmaktadır diyor. Doğrusu hizmet sektörü. İki yanlışımız var gençler. Nur topu gibi iki yanlışımız oldu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay'ın anavatana katılması nüfusun artmasını sağlamıştır. Evet. Şimdi geçmişten günümüze nüfus artış hızı yükselmektedir diyor. Yanlış bak. Nüfus artış hızının yükseldiği yıllar var, düştüğü yıllar var. Onun için bu ifade yanlış ve şunun da yanlış olduğunu gördük. Yani yanlışları da burada tespit etmiş olduk arkadaşlar. Kitapta bunları ben düzeltirim. Videoda da düzeltmiş olduk zaten görüldüğü gibi. Belki ilk baskıda o hatalar olacak ama ikinci baskıda o hataları ben düzeltmiş olurum. Peki sulamalı tarımın yaygınlaşması yukarıdakilerin hangilerinin artmasına neden olmaz? Mısır tarımının yapıldığı alanın, Antep fıstığı tarımının yapıldığı alanın, fındık tarımının yapıldığı alanın. Oo, bu güzel soru olmuş. Güzel soru olmuş. Cevabı umarım bulmuşsunuzdur. Şimdi geçelim açıklamasına. Mısır tarımının yapıldığı alanlar, yani sulama yaygınlaşırsa mısır tarımı artar. Nerede? Örneğin Güneydoğu'da ya da işte Konya Ovası'nda gibi. Olur. Antep fıstığı ile sulamanın hiç alakası yok. Ne demiştim sana? G A P'la birlikte üretim alanı etkilenmeyen tarım ürünüdür Antep fıstığı. Peki hocam sulamayı yaygınlaştırdım. O zaman fındık üretim alanında genişletebilir miyim? Hayır. Çünkü fındık için kış ılıklığı ve yaz serinliği lazım. Yağışla ilgili bir durum söz konusu değil. Yani sen diyelim ki Konya'da yağışı artır. Olmaz fındık tarımı. Çünkü e, kışın ılık olacak. Yani deniz kıyısı olacak. Yazın da serin olacak. O deniz kıyıları içerisinde Karadeniz kıyısı olacak. Onun için olmaz diyoruz. Evet. Ne oldu? iki ve üç mü oldu? Sulamalı tarımın yaygınlaşması yukarıdakilerin hangilerinin artmasına neden olmaz? Artırır, artırmaz, artırmaz. iki ve üç. iki ve üç hangisinde var? Edirne olacak. Düzeltelim. Evet, bir iki böyle hatalar var. Sonlara doğru yorulmuşuz demek ki ama önemli değil. Şu an anladım mı bana o önemli. Tamam. Hata olabilir. Düzeltiyoruz zaten. Peki. Beşinci soru tamam. Geçiyorum altıncı soruya. Aşağıdakilerden hangisi ülkede işletilebilecek nitelikte bulunmayan madenlerdendir? Hmm.
Evet. Ya bak bu tarz soru belki görmemişsindir. Bakalım harita üzerinden. Uranyum Türkiye'de var mı? Var. Nerede? Uranyum, Yozgat, Sorgun, Solaryum falan demiştik hatırla. Toryum da var. Var mı toryum seçeneklerde yok ama özellikle Eskişehir, Sivrihisar demiştik. Peki bu var. Tamam. Boksit Türkiye'de tabii ki var. Görüyorsun. Mermer Türkiye'de oldukça fazla sayıda var. Fazla miktarda var. Perlit var. Ama elmas yani elmas kömürün başkalaşmış hali. Ama kömürümüz bizim hani önceki jeolojik zamanlarda oluşan bir kömür olması lazım. Antrasit gibi, taş kömürü gibi. Onun için elmas, kara elmas var işte yani. Değil mi? Taş kömürünü kastediyoruz. Aşağıdaki kentlerden hangisinde petrokimya sanayi bulunmaz? Yani petrol rafinerisi olmayanı soruyor. Batman, İskenderun, İzmir, Kırıkkale, Kocaeli. Haritadan bakalım. Haritadan. İşte Türkiye'de petrol rafinerisi olan yerler. Batman, Mersin Ataş, İzmir Ali Ağa, İzmit, İpraş ve Kırıkkale Orta Anadolu Petrol Rafinerisi. İskenderun'da var mı? Yok. Cevap zaten İskenderun. Hocam İskenderun'da ne vardı? Demirçelik Fabrikası. Demirçelik Fabrikası olan diğer yerler İskenderun, İzmir, Zonguldak, Ereğli, Karabük. Yine Kırıkkale, yani Kırıkkale'de hem silah fabrikası var, Demirçelik grubuna girebilir. Hem de petrol rafinerisi var. Ve bir de ne var? Sivas'ta Demirçelik Fabrikası var. Güzel soru olmuş. Yani soruları ben yazdım ama hani böyle sonradan görünce bir değişik geldi yani. Böyle bir güzel geldi. Türkiye'nin ihracat ve ithalat rakamları arasındaki farkın en yüksek olduğu ülke aşağıdakilerden hangisidir? Wow. Yani dış ticaret hacminin, pardon, dış ticaret açığının en fazla olduğu ülkeyi soruyor. Dış ticaret açığı. Tamam mı? Çin, Almanya, İtalya, İngiltere, İran. Biz hangi ülkeye daha çok açık veriyoruz? Ne demiştik? Çin. Çin'den her şeyi alıyoruz, hiçbir şey satamıyoruz. Ne satıyoruz? Mermer satıyoruz. Başka bir şey yok. Mermer dışında bir şey satamıyoruz. Çünkü ha, o mermeri de hocam yani niye satıyoruz dersen çok ihtiyacı var. İşleyip onu kullanılır, kullanılabilir hale getirip daha çok satıyorlar. Yani daha çok para kazanıyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Evet, işte Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı ülkeler: Almanya, A B D, Irak, İngiltere ve İtalya. Türkiye'nin en çok mal aldığı ülkeler Rusya, bazen bir numara Çin oluyor, bazen Rusya oluyor. En son verilerde Rusya'ymış. Rusya, Çin, Almanya, İsviçre, A B D.
Enteresan. Yani İsviçre'den biz ne almış olabiliriz? Bunu tam bilemiyorum. Hani diğerleri evet bizim çok ticaret yaptığımız ülkeler de. Onu tam bilemedim. Evet, dokuz. Akarsular tarafından derince yarılmamış, verimli topraklarla kaplı düzlüklere ova denir. Ovalar tektonik, karstik ya da delta gibi farklı yapıya sahip olabilirler. Aşağıdaki ovalardan hangisinin oluşumu yanlış verilmiştir? üç N kuralını kullan. Nasıl oluştu? Nasıl oluştu? Nerede? Nasıl oluştu? İkinci soru ve özelliğini. Balat Ovası nerede? Haritadan bakalım istersen. Balat Ovası, bakın şu hani bizim delta ovalarımızın hikayesi vardı ya, kahvaltı yapıyorlardı. O hikayeyi mutlaka izle. Büyük Menderes Balat. Delta Ovası mı? Evet. Peki Tefenni? Tefenni nerede? Batı Toroslar'da, yani Burdur civarında. Karstik arazi orası. Evet. Muğla, o da bir karstik ova, tektonik ova değil. Pasinler tektonik çünkü delta ovası olamaz, deniz kıyısında değil. Batı Toroslar'da olmadığı için karstik ova olamaz. Dolayısıyla tektonik ova doğru. Menemen deltası Gediz Bey kahvaltıya ne getirmişti? Menemen getirmişti değil mi? Dolayısıyla o da bir delta ovası, yani doğru. Cevabımız zaten C seçeneği idi. Evet. Evet, sarmal testimizin son sorusu şöyle. Yunanistan ve Türkiye nehir kenarlarına yapılan setlerle taşkın tehlikesini azaltmaya çalışmaktadır. Fakat Bulgaristan yaptığı barajlarla yazın suyun tamamına yakınını kullandığı için Edirne'de sulama sorunu yaşanır. Yukarıda özetleri verilen akarsu aşağıdakilerden hangisidir? Yunanistan Türkiye arasındaymış. Bulgaristan'dan doğuyormuş. Bulgaristan nehir üzerine bir sürü barajlar yapmış. Bazen barajların tüm kapaklarını kapatarak su gelişini engellemek suretiyle kuraklığa sebebiyet veriyor. Bazen de o kapakları açmak suretiyle Edirne'yi sel alıyor. Çok duymuşsundur. Meriç Nehri üzerindeki Bulgaristan Meriç Nehri üzerindeki barajların kapaklarını açtı. Edirne'yi sel aldı diye çok duymuşsundur. Hatta Edirne e, kanal projesi var. Kanal Edirne projesi var daha doğrusu. İşte bu taşkınlardan bölgeyi e, korumak amaçlı yapıldı. Sonuçta Meriç Nehri'nden bahsediyoruz. Burada büyük ihtimalle nehirlerimizin evet haritası var. İşte Meriç Nehrimiz arkadaşlar. Şu haritayı gözün kapalı bil bence. Çok önemli. Evet, bitmiş. Böylece sarmal testimizi de tamamladık gençler. Bir sonraki dersimiz ulaşımla ilgili olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.